Merhabalar. Şimdi bugün Otobüs Simulator Ultimate oynayacağız. Bu şeye benziyor. Neydi onun ismi? Truck Simulator Ultimate'e benziyor birazcık. Tırlısının şeyi, otobüslüsü bu. Bir açılsın. Ben şoförleri falan yolluyorum. Şu an yeni başladığım için şu anda iki otobüsüm var. Çok güzel geldi abi. Bunu aldım ilk önce. Abi internette oydu. Sadece iki otobüsü var. Ve sadece iki şehri var. Şöyle alayım. Bunu aldık ya. Şuradaki görevde ne diyor? Oyunda vakit geçir. Bu ne, ben şimdi anlamadım ki bunu. O 5-6 video izle, basit. Terminal yükselt. Terminal yükseltmeyi bilmiyorum. Terminal satın al. Ha. Ülke keşfet. Otobüs satın al. Aldım ben. Niye vermiyorsun? Mehmet ve Emine var sadece. Şoför olan. Biz şimdi bir tane şey yapalım. Sadece ki Tekirdağ var. Bir de ne vardı? Kocaeli. Kocaeli var. Kocaeli'den Tekirdağ'a gider. İkram da alayım. Şimdi çay, su, çay, hamburger, su, tatlı. Bu kadar yeter. Saat de ayarlayayım. Saat. Saat gündüz çıkalım. Saat 11'de çıkalım yola. 11'de çıkalım. İşte karlı, toz, açık hava, yağmurlu. Yağmurlu olsun. Yağmurlu oynamak istiyorum. Bu da şimdi Kocaeli Tekirdağ. Bilet parası. Şimdi Kocaeli plakası kaçtı? Neyse hatırlamıyorum. Ona göre yapacağım. Bir 37 yapalım. Tamam. Bu artık.
K1. Aa, biz oynuyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Birazcık uzun sürüyor. Bir dakika bekleyeceğiz. Boş boş. Ben de boş boş bekliyorum. Bir iki dakika koy. Hep yeni video çektiğimde zaten, yani yeni oyun yüklediğimde çekiyorum bunu. Öyle yaparım. Kazanç. 32 bilet satmışız şu an. 33 olmuş çok ya. Cihadebeyli. Burada ne yazıyor? O kadar küçük harfler okuyamadım. Karaba Baraj. Karaman Baraj. Baş. Şey şu. J değil. Neyse. 2, 1, 0. Sefer hazır. Tamam. 34 tane bilet satmışız, harika. Kaç dakika olmuş? 5 dakika. Ses geliyor ya burası. Ses gelmeyebilir. O yüzden camı açıyorum. Klimayı açıyorum hemen. Sıcağı getirdim. Şunu aç. Hadi gel. İlk önce bir otobüsü neymiş? Şöyle bir otobüs göstermek istiyorum. Böyle bir otobüs. Güzel bence. İdare eder şimdilik. Silecekler. Sarıya getirdim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Bak bir şey diyor bir de.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
İlk otobüs ikinci kapısı yoktu. Kitap okuyacak ışıkları da açayım. Hatta direkt atla diyeyim.
Rota oluşturuldu.
Dur. Yeni viteste olduğum için uyarı veriyorsunuz. Bu sesin olması çok iyi. Ben sürekli karıştırıyordum. İlk otobüsteyken bir kere karıştırmıştım.
Rota oluşturuldu.
Ay çarpıyordum. İleride yeni otobüsler alacağız. Güzel. Bu arada bu otobüsün silecekleri de çok değişik. Baksana. Üç. Üç, üç. Merhaba. Allah. Dört aç. Geri git. Şöyle gideyim. Arkadan da çarptı. Aynadan gördüm. Şunu kapatayım. Benden bir şey istemeyin. Acaba? Bak tabelalar da gerçekmiş sanırım. Şehir merkezi yazıyor şurada sanırım. Nereden gidiyorduk biz? Kocaeli'den Tekirdağ'a gidiyoruz. Kaç dakika olmuş? 8.4 olmuş. Hatta ben şuraya alayım. Şuraya tutacağız. Nerede acıktınız? Bunlar da ne çok acıkıyor. Bir şeyde 100 kilometre kaldığında ikram servisi başladı.
Gidiyorum. Ay, bu yolları artık görmek istemiyorum.
Sağdan çık.
Bıktım bu yollardan. Sürekli bu yolu görüyorum. Bari bir 2-3 tane verseydi. Yani 3-4 tane verseydi. Kahvem döküldü. Baya çalışıyor ve çalıştırıyorum. Seni çalışıyorum. Aslında daha iyi araçlar da okuyamadım. Çok hızlı gidiyor, okuyamıyorum. Merhaba. Bizi kusturmaya çalışıyorsan sen de kal. Bir daha çarpayım da çıksın. Kahvem döküldü. Yok kahvemiz. Çayımız var. Kahvemiz yok, çayımız var. Aa, tamam, bayağı ikram servisi başladı.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Koltuk arkası ekran yok.
Afiyet olsun.
Bakayım. Yok. Karşı gideyim, bay bay. Hayır, ben böyle şey. Şimşek çaktı. Ben göremedim. Neyse bir daha bakarım bir de oyunda. Farları da açayım. Ben böyle gitmeyi seviyorum. Ortada daha rahat gidiyorum çünkü hiç çarpmıyor. Dibinden geçiyorum. Az kalsın çarpıyor. Çarptım ama saymadı. Ucundaydı. Çok azıcık bir mesafe var. Ay, bir şey var. Ortaya geç. Böyle çok güzel bir taktik var. Mesela önünde araba var. Böyle. Böyle arkasına gelin. Korna çal. Olmuyor bu sefer. Dörtlü yakıyor. Ama yana geçiyordu öyle de. Öyle de yana geçiyordu. Ay şurada geçer. Özür dilerim. Özür kırdım. Haritaya bakmamış.
Bakayım. Sanırım orada Edirne yazıyordu sanırım orada. Sanki Edirne gördüm ben orada. Ama sanki Edirne. O çok güzel değil mi? Bayağı gerçekçi. Ama Truck Simulator Ultimate'deki gibi şey yok, araba yok böyle. Keşke bu oyunda olsun. Ama onu da bildim, bilmiyorum. Yerlerin ıslanması çok gerçekçi ya. Ya. 50 kilometre kaldığında da şey bir daha servis başlatayım. Az kaldı. 95 kilometre. Aha, hayır. Hiç sevmediğim yer. Tam şuradan kırıyorum. Ölmek için çok gerçek. <laughs> Oğlum nereye takıldım ben? Heh, tamam. Geçeyim. Oh, bana da almadılar. Az kaldı hadi. <laughs> Çok gaz yiyor bak. 55 lira kaldı. Yeter mi? Yetmeyebilir, ben aldım. Hep siz de görüyorsunuz. Gelecekler gelsin ya. Olur. Mazot kaç dakika Olur. Kaç olur? Bilmiyorum ya. 25 veri olur sanırım. Tamam, doldu. Bir kasap yapmış. Onda video dışı yaparım artık. Yani videodan sonra yaparım. Az kaldı. Açmış. Az kaldı. İkram servisi de bayağı az kaldı. 2, 51. Tamam, bir tane daha başlatıyorum. Ne başlatamıyorum? Ben yemek almamış mıydım? Aldım. Bir tane mi aldım? Niye başlatamıyorum? Aa. Aa. Yemekler de. Allah Allah. Şu şerite geçeyim. Çünkü dönüş var. Buradan geçeceğim. Aa, ben silecekleri açmamışım. Hızları açayım. Çıt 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 çıt. Hatta sen de kazarsın. Şehir merkezi. Burada şehir merkezi mi? Ki merkezi aynen. Şehir merkezi. Sadece kazan. Şehir merkezi. Bak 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 nasıl dönüş. Bak hiç çarpmayacağım. Hiç çarpmayacağım. Bak hiç çarpmadım vallahi da. Hiç çarpmadım. Neyse, şu dönüşten sonra gözükecek noktamız. Merhaba. Ne yapıyor? Görmüyor mu?
Neyse az kaldı. Hayır. Her kaldırıp vurma zorunda mıyız? <laughs> Komik ya. Ha bak gözüktü. Geldik. Oyun nedense çok kasıyor. Selamun aleyküm. Neresi bizim yer?
Varış noktasına ulaştınız.
Aç kapıyı. Ha, buradaymış. Selam, ben geldim. Bazıları da karşılamak için geldi. Yamuk gitmişim ben. Düzgünce gidelim. Düzgünce soktum. Soktum. Bu videoda o zaman bu kadar olsun. Bence kaç para kazanmışız? Gelir. Kalan para. Ha, bu kadar. Reklam için geçelim, bitirelim artık. Hatta nasıl müşteri ya.